Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Antalya'dayız ve yazımızın son tatilini yapmaya geldik. Sizle beraber zengin ve fakir bir gün geçireceğiz. Bakalım hangisi daha eğlenceli olacak. Ben hazırım. Hadi o zaman günümüz başlasın. O zaman günümüze başlayalım. Tabii öncelikle zengin mi fakir mi ona karar vermemiz lazım. Arkadaşlar bence önce kesinlikle fakirle başlayalım. Önce fakir bir gün geçirelim, sonra da zengin bir gün geçirelim. Hangisi daha iyi olacak? O zaman öncelikle hava çok sıcak. Ben eridim neredeyse. Güzel serinlemelik bir şeyler yapalım mı? O zaman tatilin en önemli kısmı denize geçelim. Hadi gidelim. Birinci gün parasız tatil. Ve geldik. Hadi bakalım şimdi denize girme vakti. Arkadaşlar hadi gelin girelim. Bir an önce gidelim o yüzden. Çok güzel. Hadi. Hadi. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar şu an denizin içindeyiz ve gerçekten o kadar güzel ki deniz. Çok güzel, suyun içinde olmak harika. Hatta bakın böyle soyunu bile yapıyoruz. Bakın fıt fıt fıt. <laughs> Çok güzel. Bakın şimdi sizle beraber ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Deniz kabuğu ve taşlar toplayacağız. Bakalım ne kadar fazla güzel deniz kabuğu toplayabileceğiz. Hadi başlayalım. Ve arkadaşlar bakın <laughs> bir tane aldım, bakın şuna bakın. Ya şuna bakın, bir tane buldum. Hadi şimdi bir tane daha bulalım. <laughs> Halime bakın ya. Ama bakın tüm deniz kabuklarını topladım. Ah, gözüm yanıyor. <laughs> Arkadaşlar bu tatilde çok fazla para harcamak istemediğim için ben de kendime bir makarna aldım. Bunu ben böyle küçükken hep at gibi oynamayı çok severdim. Şimdi de öyle yapacağım. Bakın hatta bunu böyle üstüne oturup bakın. <laughs> Şu an üstünde duruyorum. Ayaklarım havalı arkadaşlar. Çok güzel. Sizin için topladığım tüm deniz kabuklarını ne kadar dalgada yuvarlansam da bunun içine doldurdum. Bir sürü deniz kabuğum var. Bu arada arkadaşlar kıyıda bir sürü balıklar da var. Minik minik. Ben şimdi sizin için o balıklardan yakalamayı deneyeceğim. Hadi gelin deneyelim. Bakın şuradalar. Gelin. Hop. Anne, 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 anne. Bak, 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 bir şey oldu. Bak, bak. Yakaladım. <laughs> Düşeceğim şimdi. Bakın şuna bak. Yakaladım, görüyor musun? İçinde yüzüyor. <laughs> Gerçekten çok zor oldu ama bu birazcık az hareket ediyor arkadaşlar. Bu ölmüş olabilir. Çünkü canlı olsaydı o kadar hızlı yüzüyorlar ki bunu yakalamam mümkün değildi. Ama bakın sizin için yakaladım. Bence bu görev kesinlikle başarılı.
Bence buraya kadar gayet iyi geldik. Şimdi arkadaşlar dinlenme görevimiz var. Çok yorulduk ama çok da para harcamamamız gerekiyor. O yüzden ben de bakın bu güzelim ağacı bulduk. Bence bu gölgelikte biz çok güzel yatarız. Harika, keyifli bir şey olacak. Ama birazcık böcek var gibi ve ben böcekten hiç hoşlanmıyorum ama şurası iyi gibi ya. Allah. Burada da böyle su şişeleri falan. <gasps> Arkadaşlar burada bir karınca sürüsü var, inanmıyorum. Bir sürü karınca var burada. Ben burada yatamam ya. Of. Hemen başka bir yer bulmam lazım. Ne yapacağım ya? Şimdi arkadaşlar uyku etabı var. Çünkü güneş batmaya başladı. Benim yatacak bir yer bulmam lazım. Yatacak yerimi bulamadım ama battaniyemi buldum bile. Bakın şuna bakın arkadaşlar. Bundan çok güzel battaniye olur. Bakın çok güzel. Bu arada ben çimlerde de yatabilirdim ama çimlerde bir sürü böcek olduğu için çimlerde yatamam. Benim aklımda yatmak için daha harika bir yer var. Hadi gelin şimdi sizle beraber oraya gidelim. Hadi gelin. Tara! Arkadaşlar bakın işte bu. Tatilci dediğiniz botta yatar. Bakın bence çok güzel bir yatak. <laughs> Arkadaşlar ben bunu uzaktan gördüm. Yatmak için planladım ama çok rahat değil gibi gözüküyor. Burada nasıl geceyi geçireceğim derken arkadaşlar şurada bir tatlış köpekçik buldum ve en rahat yeri bence o bulmuş. Bakın gelin o köpekçik nerede yatıyor. Bence kesin geceyi orada geçirmeliyiz. Şuna bakın ya arkadaşlar. Nasıl uyumuş orada ya. Geceyi geçirmek için şezlong'dan daha iyi bir yer olabilir mi ya? Hemen biz de gidelim yanına kurulalım. Hadi uyanma köpek. Hadi iyi uykular. Hadi gel beraber uyuyalım. <laughs> Hemen kuyruğunu sallıyor ya. Hadi gel beraber uyuyalım. Üstümüzü de örtelim. Oh. Bence geceyi geçirecek yeri bulduk arkadaşlar. Burası kesinlikle mükemmel. İkinci gün paralı tatil başlıyor. Ve arkadaşlar şimdi tüm malzemelerimi hazırladım. Hadi şimdi denize gidelim. Bence çok güzel olacak. Hadi gidelim. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar şu an denizin içindeyim. Bakın küreğim de var ama şu an gidiyorum. Neresi burası? Şuna bak. <laughs> Denizin ortasında kaldım. Bakın şöyle kürek çekelim. Ha, ha. Arkadaşlar hiç çekemiyorum. Hiç kolay değil. Bir dakika. Bunu buraya koyabilir miyim acaba? Birazcık kürek çekelim. Şöyle kendimizi düzgün bir yer. <laughs> Hadi biraz keyif time. Bakalım gidebilecek miyiz? Hadi biraz yüzelim. Arkadaşlar ben artık kendimi dalgalara bıraktım. Kürekle çekmiyorum çünkü çok zor. Çıkacağım zaman çıkarıyorum. Ama burası çok keyifli. Bence denizde zengin tatili yapmak harika.
Ve sıra geldi uyuma vaktine. Arkadaşlar gelin uyuyacağımız yeri göstereyim. Bu bir zengin tatil olduğu için oda tuttuk. Ama tuttuğumuz odanın tatlılığına bakar mısınız? Şu yatakta bir sürü popitler var. Çok güzel, burada bir şapkam var. Üstünde beyin bedava yazıyor. Çok tatlı. <laughs> Bu arada bir marsupilami bile var. Ve hatta hatta en önemlisi bu odada klima var arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Bence zengin tatil odası gerçekten çok eğlenceli olmuş. Hele ki o popitler ve marsupilamiye aşık oldum. Bence bu oda gerçekten çok güzel. Ve o kadar denizde yorulduktan sonra şimdi dinlenme vakti. Zengin tatilimizde güzel bir dinlenelim mi? Arkadaşlar ben burada çok huzurlu bir salıncak buldum. Gelin o salıncağa geçelim. Bakın arkadaşlar çok güzel, hatta böyle sallanabiliyorsunuz. Ama keyfimiz bu kadar yetmez. Hava çok sıcak. O yüzden bence bizim bir serinlemeye ihtiyacımız var. Ve tabii ki bunun için yelpazeciye ihtiyacımız var. Yelpazeci gelsin. Hadi bakalım. Bakın <laughs> arkadaşlar bu sayede serinleyebiliyoruz. Ama benim biraz karnım da acıktı sanki. Hadi o zaman şimdi de yemek gelsin. Üzümümüz de geldi. O zaman hadi bakalım keyif yapalım ve biraz dinlenelim. 2 gün boyunca harika bir tatil geçirdik ve arkadaşlar ben gerçekten çok eğlendim. Sizce hangi tatil daha güzel oldu? Arkadaşlar size söyleyeyim mi? Ben o denizde eğlendiğim kadar daha önce hiç eğlenmemiştim. O kadar güzel oldu ki. Zengin tatilinde botun içinde o kadar zevk alamamıştım. Ama diğerinde de arkadaşlar popitli odamız o kadar eğlenceliydi ki bence o da harikaydı ve klimayla uyumak gerçekten çok güzeldi. Sizce hangisi daha iyiydi? Yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Hala abone olmadıysanız şu anda kanala abone olabilirsiniz ve video like atabilirsiniz. Hoşçakalın.